Yeah. Uh. Zaman bir kum saati. Yeah. Gölgelerden geldim, adımlarım sessiz ve derinden. Dünya dönüyor ama ben kopardım milinden. Cebimde bir umut, ruhumda binlerce yara. Sizin imkansız dediğiniz benim için sadece manzara. Klavye başında kahraman çok, icraat ise sıfır. Benim kelimelerim kurşun gibi beyninde tıkır tıkır. Sokaklar şahidim, lambalar sönükken yürüdüm. Kendi küllerimden doğdum, her gün biraz daha büyüdüm. Zirve tek kişilik, yer yok korkaklara. Yalan dolan değil bak, bu gerçek hatıra. Güneş doğacak elbet karanlığın en sonunda. Biz buradayız hala bu oyunun tam ortasında. Zaman bir kum saati, her saniye aleyhine işler. Dost dediğin sırtından vurur, düşman pusuda bekler. Ama ben antrenmanlıyım, darbeler vız gelir, gerçek rap yürekten. Sahtesi ağızdan gelir, beton binalar arasında hayallerim asılı kaldı. Çok kişi denedi ama nefesi yarı yolda tıkandı. Şimdi sahne benim, ışıklar üzerimde yanıyor. Dün görmezden gelenler bugün adımı sayıklıyor. Yol uzun, yük ağır ama dizlerim titremiyor. Kimin gerçek kimin sahte olduğunu zaman söylüyor. Söz bitti. Mikrofonu bırakıyorum.
Beat yavaşça solar.